O saf Turek'te.
Herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Gülsüm Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, bugün yemek videomuz yok. Bugün doktordaydık, hastanedeydik. Oğluma Covid testi yaptırdık. Maalesef pozitif çıktı. Ben de ona meyve suyu hazırlayacağım. Videomuza da başlamadan önce dualarınızı esirgemezseniz sevinirim. Ama şu an çok şükür genel durumu çok iyi. Hani çok şükür aşılarım da oldu. Durumu şu an iyi yani. Hani öyle kötü bir şey yok şu an. Ben de ona ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle portakal suyu, meyve suyu hazırlayacağım. Bu durumlarda bol sıvı gıda alınması iyi olur arkadaşlar. Bu boğaz kuruluğunu engellemesi için bol sıcak su, meyve suyu, bir de ada çayı, kekik suyu onlardan tüketilirse iyi olur arkadaşlar. Şöyle ben robotumu hazırladım. Şu aparatını da göstereyim. En son salça makinesinde mandalina sıkmıştık. Şimdi Osman odada tek başına arkadaşlar. Bu işleri kaçırmazdı. Şöyle bunu takalım. Şöyle güzel takalım bunu. Allah'ım kimseyi gerçekten ve <clears throat> daha ilk defa Covid'le karşılaşıyoruz arkadaşlar. Ben de bugün şok geçirdim neye uğradığımı yani. Allah'ım bütün hastalarımıza Şafi ismiyle şifalar versin. Şimdi hemen şöyle birinci derecesine getiriyorum. Robotumda şöyle gördüğünüz gibi hemen sıktı arkadaşlar. Arkadaşlar portakallarımızı da sıkmadan önce güzel bir bol suyla yıkayalım. Gerekirse sirkeli suyla yıkayabiliriz. Yalnız size bir fikir vereceğim. Bu portakal kabuklarını rendeleyip difrize atıp keklerden muhteşem oluyor. Öyle kullanabiliriz arkadaşlar. Sakın ha çöpe atmayın. Böyle rendeleyip buzdolabı poşetine koyup difrize atabilirsiniz.
Memati. Efendim usta. Ben seni arabaya
Gördüğünüz gibi hemen sıktı. Bir bardak çıkarsam yeter zaten. Koca robotu kurdum ama.
Neyse teşekkür ederim.
Arkadaşlar böyle greyfurt hepsiniz bu makine sıkıyor böyle. Herhalde bir bardak dolar. Şimdi arkadaşlar bayağı bir bardak etti galiba. Şöyle ben bunu bir çıkartayım, bir bakalım. Ona hemen babasıyla göndereyim içeri. İçeride girmiyorum arkadaşlar. Maske takıyorum. O da dışarı çıkmıyor. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evet, bir bardak çıktı. Şimdi ben bunu göndereyim be. Mustafa al, Osman'a götür bunu. Böyle bir video hazırlayalım dedim arkadaşlar. Hem de bakalım yarın çekebilir miyim, çekemez miyim videoyu bilmiyorum ama şimdi bunu da aynı şekilde sıkalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bardak daha çıkar. Bunu bir verip geleceğim. Tekrar onu da doldurur veririm içerse eğer. Bugün de böyle bir kısa videomuz olsun. Bugün güzel bir video hazırlayacaktım aslında, yemek videosu. Ama bugün hastanede geçtiğimiz için eve geldik. 8 saat sonra sonucumuz geldi. Testimiz pozitif çıktı. Aman dikkat edelim. Biz dikkat ettik ama dışarıda maalesef insanlar dikkat etmiyor arkadaşlar. Çocuk güzel maskesini takıyor, hijyenine önem gösteriyor ama olacak var oldu yani.
Diyecek bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, bütün hastalarımız da nerede varsa arkadaşlar, hangi hastalıktan eğer muzdaripse Yüce Allah'ım Şafi ismiyle şifalar versin. Buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bütün hastalar için dua etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Mustafa kapatır mısın? Şimdi şöyle göstereyim. Videoyu da kapattık ama kapanışı verdik. Ortaya bas.